Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Özge Gürel'den yeni karelerle geldim. Özge Gürel sosyal medya hesabından yeni paylaşım yaptı. Yeni paylaşımını takipçileriyle bölüştü. Ve güzel oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Biz de sizler için güzel oyuncu Özge Gürel'in yeni paylaşımını sunuyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeniden Özge Gürel'den yepyeni karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.